Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce sizlerle birlikte, yani eşimle birlikte daha önce İslamiyet öncesi Türk tarihine ilişkin çeşitli videolar hazırlamıştık. Soru cevap videoları. Şimdi de Türk İslam tarihi ile başlıyoruz. Bu artık e, ikinci ünitemizin ilk konusu olacak. Türk İslam tarihi Part bir videosu olacak. Buyur, sözü sana bırakayım.
Başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım arkadaşlar.
<laughs> Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'nin adı nedir?
Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Karahanlılardır. Karahanlılar ise bu Karluklar vardı ya, hani Talas Savaşı'nın Talas Savaşı'nda Arapları desteklemesi itibariyle İs-, e, İslamiyet içerisinde ilk Türk İslam topluluğu olmuşlardı. İşte onların bir araya gelmesiyle Karahanlı Devleti kurulmuştur ve ilk Türk İslam sentezini de onlar yaratmışlardır.
Türk tarihinde Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar.
Türk tarihinde Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut. Abbasi halifesi Gazneli Mahmut'tan yardım isteyince Şii Büveyioğullarına karşı e, haliyle Gazneli Mahmut da bu yardım talebini karşılıksız bırakmıyor ve Abbasi halifesini Şii Büveyioğullarının baskısından kurtarıyor. O da ona Sultan unvanını veriyor. Dolayısıyla e, Türk İslam tarihinde Sultan unvanını kullanan ilk hükümdarımız Gazneli Mahmut. Bunu neyle karıştırmayacağız? Osmanlı'da Sultan unvanını kullananla karıştırmayacağız. Osmanlı Devleti'nde Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar kimdir?
Orhan Bey.
Orhan Bey'dir, doğru.
Bilemeyeceğim sandım.
<laughs> Ara ara ben de sana soracağım. Hadi bakalım.
Utbi Tarihi Yemin isimli eserini hangi Gazneli hükümdarına sunmuştur?
Utbi dediğimiz adam Tarihi Yemin adlı eseri yazıyor. Tarihi Yemin derken aslında Gazneli tarihini kastediyor. Çünkü Gaznelilerin bir diğer adı da Yeminiler. Dolayısıyla bu e, eserini de Gaznelilere en parlak dönemini yaşatan Gazneli Mahmut'a sunuyor.
Gazneliler hangi devlet tarafından yıkılmıştır?
Aslında Gaznelilerin şöyle bir olayı var. Gazneliler ile Sultan Mesud o dönemde Gaznelilerin hükümdarı. Gazneliler ile Büyük Selçuklu savaşıyorlar. Burada üç savaş yapılıyor. Nesa, Serahs ve Dandanakan savaşları. Nesa'yı da Serahs'ı da Dandanakan'ı da Büyük Selçuklu kazanıyor. Gazneliler kaybediyor. En son bin kırk Dandanakan savaşında Gazneliler kaybedince artık yıkılış sürecine giriyorlar bin kırk yılında. bin yüz kırk yedi yılında ise Gurlular tarafından, aslında Gurlular bir devlet değil topluluktur. Gurlular tarafından yıkılıyorlar.
Büyük Selçuklu Devleti hangi savaş ile yıkılma sürecine girmiştir?
Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine girdiği savaş bin yüz kırk bir yılında yapılan Katvan Savaşı'dır. Bu en çok Anadolu Selçuklu'nun yıkılış sürecine girdiği savaşla karışır aslında. Anadolu Selçuklu'nun yıkılış sürecine girdiği savaş bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı.
Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine girdiği savaş ise bin yüz kırk bir Katvan Savaşı'dır. Beni biraz daha böyle atarsan ben kadrajdan çıkacağım gibi. <laughs> Azıcık ileri kay. Heh, ben de görüneyim.
Tamam. Benim bu nasıl aklımda kalıyor söyleyeyim mi?
Söyle.
Şimdi Büyük Selçuklu'ya Katvan, büyük kat kat.
Hı hı. Hı.
Hani büyük kat kat olarak aklımda kalıyor.
Ha, kat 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 olmuş büyümüş gitmiş gibi.
İkisini öyle ayırt edebiliyorum.
Bence siz böyle aklınızda tutmayın. Bu daha zor gibi çünkü. Evet.
Çok basit. Yenisi. Kur'an-ı Kerim'i ilk defa Türkçe'ye çevirten Akkoyunlu Devleti hükümdarı kimdir?
Şimdi hem Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren hem de Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getiren devlet Akkoyunlu Devleti'dir. Onların ise en önemli hükümdarı bunu yapıyor. En önemli hükümdarları da Uzun Hasan'dır.
Evet.
Ve Akkoyunluların Osmanlı ile yaptığı savaş da bence önemli. bin dört yüz yetmiş üç yılında arkadaşlar Akkoyunlu hükümdarı olan Uzun Hasan Fatih Sultan Mehmet'e bir elçi gönderiyor ve gönderdiği elçi Fatih'in karşısına çıkınca bu zamana kadar ödediğimiz bütün vergileri geri istiyoruz ve bundan sonra da size vergi vermeyeceğiz diyor. E böyle olunca arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet de öyle mi diyor? O zaman siz gidin ülkenize geri, elçiye zeval olmaz, biz gelir borcumuzu öderiz diyor. Aylar sonra yüz binlerce kişiden oluşan Osmanlı ordusu Akkoyunlu üzerine Otlukbeli Savaşı'na gidiyor arkadaşlar. İki ordu, bir tarafta Akkoyunlular, bir tarafta Osmanlı bin dört yüz yetmiş üç yılında karşı karşıya geliyorlar. Osmanlı Devleti savaşı kazanıyor. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet geldik borcumuzu ödedik diyor.
Tamam. Harzemşahlar Devleti'nin yıkılma sürecine girmesine sebebiyet veren savaş.
Harzemşahlar aslında kendilerini Büyük Selçuklu'nun mirasçısı görüyorlar. E, Anadolu Selçuklu da kendini Büyük miras, Büyük Selçuklu Devleti'nin mirasçısı görüyor. Böyle olunca çıkarlar çatışıyor. Bir de arkadaşlar Harzemşahlar o dönemde Kubbetül İslam şehri olarak bilinen Ahlat'ı yağmalıyorlar. E böyle olunca Anadolu Selçuklu da sen misin bunu yapan diyor. İki ordu e, bin iki yüz otuz yılında Yassıçemen Savaşı'nda karşı karşıya geliyorlar. Bir tarafta Anadolu Selçuklu, bir tarafta Harzemşahlar. Anadolu Selçuklu'nun hükümdarı o dönemde Alaaddin Keykubat, yani en parlak dönemi yaşıyorlar zaten. Harzemşahları yeniyorlar ve yıkılış sürecine sokuyorlar. Ama bundan sonrası daha önemli. Çünkü burada Harzemşahlar yeniliyor ya. Aslında Harzemşahlar Moğollarla Anadolu Selçuklu arasında, yani İlhanlılarla Anadolu Selçuklu arasında bir tampon bölge vazifesini görüyordu. İşte biz Yassıçemen ile Anadolu, Harzemşahları yıkılış sürecine ittik. Sonra da İlhanlılar onları yıktılar. Biz savaşı kazandık ama tampon bölge ortadan kalkmış oldu. Dolayısıyla biz İlhanlılarla komşu olduk. Sonra İlhanlılar bizi yendiler Kösedağ Savaşı'nda ve yıkılış sürecine ittiler. Çok mu uzun anlattım bunu? Olsun.
Al.
Olsun. Bilgi yük değildir, bilgi güçtür.
Amatör YouTuber. Bilgi yük değildir, güçtür. Aralarda böyle sözler söyleyeyim size.
<laughs> Otlukbeli Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne mağlup olarak yıkılma sürecine giren devletin adı.
Evet. E az önce söyledim. Otlukbeli Savaşı Osmanlı ile Akkoyunlar arasındadır. Osmanlı kazanmıştır.
Evet. Hıttin Savaşı ile Kudüs Haçlıların elinden alan kişi kimdir?
Arkadaşlar e, Kudüs Fatihi olarak bilinen, aynı zamanda Mehmet Akif Ersoy'un şarkın en sevgili sultanı olarak nitelediği kişi Selahaddin Eyyubi'dir. bin yüz seksen yedi yılında yapılan Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlıların elinden geri almayı başarmıştır Selahaddin Eyyubi. O yüzden Kudüs Fatihi olarak biliniyor. Sen neye gülüyorsun?
<laughs> Bilmem, farklı şeyler aklıma geldi.
Evet. Tamam.
Boşverin. Türk İslam, Türk İslam Devletlerinde hükümdarın kıyafetlerinden sorumlu olan görevliye ne isim verilmektedir?
Türk İslam Devletleri'nde hükümdarın kıyafetlerinden sorumlu olan kişi camedardır. Camedar. Ben bunu nasıl aklımda tutacağımı anlatacaktım da bu çok komik aslında. Yani komik de değil de saçma geliyor bana. Ama benim aklımda hep böyle kalmış. Böyle büyük bir camekan var. O camekandan hükümdar böyle kıyafetini seçiyor. İşte oradaki görevli de camedar. Camekan, camedar o şekilde aklımda kalmış benim hep.
Ben de öyle tutuyorum. Ya da cam mekanlarda böyle kıyafetler sergileniyor ya.
He, camedar, camekan aynen.
Türk İslam Devletlerinde askeri davalara bakan görevlinin ismi.
Türk İslam Devletleri'nde askeri davalara bakan kişi kadıleşkerdir. Örfi davalara bakan kadıdır ki en büyük kadı, kadıların atamasını yapan kişi Kadil Kudat'tır. Bir de örfi davalara bakan, örfi hukukun en üst düzey temsilcisi Türk İslam Devletleri'nde Emiri Dat'tır. Yani şer'i hukuk derse en yüksek görevli Kadil Kudat, onun atamış olduğu kadılar aracılığıyla şer'i hukuk davaları görülüyor. Örfi hukukta emiri dat var. Şer'i, e, askeri hukukta da yani askerler arasında herhangi bir problem olduğunda e, askeri davalara bakan kişi de kadı leşkerdir.
Anadolu'da kurulan ilk medresenin ismi.
Anadolu'da kurulan ilk medrese Yağıbasan Medresesi'dir ve Danişmentlere aittir.
Evet. Kitap süsleme sanatına ne isim verilmektedir?
Kitap süsleme sanatına tezhip adı verilir. Hani böyle önceden arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in kenarlarında, şimdi de görüyorsunuzdur. Kur'an-ı Kerim'in kenarlarında altın tozu gibi bir şey var, böyle süsleme var. İşte ona tezhip sanatı adı verilir. Bunu icra edenlere de müzehip adı verilir. Ama tabii şimdiki kitaplarda yok arkadaşlar, altının gramı olmuş iki bin lira. E, haliyle nasıl yapsınlar adam? Kitap mı süslenir? Zaten kitap olmuş yüz liradan aşağıya kitap yok. yüz yüz elli liradan aşağıya. iki bin lirada gramı altının çok olur. Olmaz. Hoş değil.
Boş ver.
Leşkeri Bazar Camii ve Zafer Kuleleri hangi Türk İslam Devleti'ne aittir?
Leşkeri Bazar Camii, Leşkeri Bazar Sarayı ya da Zafer Kuleleri Gaznelilere aittir.
Evet. Yeni sorumuz. Mengücekliler döneminin en önemli mimari eserinin ismi.
Mengüceklilerin en önemli eseri Divriği Ulu Cami'dir ve Divriği Ulu Cami bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO'ya alınmıştır. Yani Dünya Kültürel Miras Koruma Listesi'ne alınmıştır. Aynı zamanda bizim UNESCO'ya giren ilk eserimiz de Divriği Ulu Cami'dir. Al bu bilgiyle de ne yaparsan yap. O, çünkü bu o bilgisi. Ne yaparsan yap bilgisi. Bundan sonra gelmez. Divriği Ulu Camii'nden gelir ama Mengüceklilere aittir.
Bir geliyormuş.
İnşallah.
Diyarbakır, Harput ve Mardin çevresinde hüküm süren Türk Beyliği.
Diyarbakır, Harput ve Mardin çevresinde Artuklular var. Aynı zamanda Artukluların eserleri Malabadi Köprüsü, Hatuniye Medresesi, Sema'nın Medresesi, Kasımiye Medresesi, Zinciriye Medresesi gibi eserlerdir. Sanırım ondan sonraki soruya da cevap verdim. Devam edelim.
Evet. Anadolu Selçuklu Devleti'nde donanma komutanlarına hangi isim verilmektedir?
Anadolu Selçuklu Devleti'nde donanma komutanlarına Meliküs Sevahil, yani sahillerin meliki ya da Reisül Bahr, yani denizlerin reisi anlamlarına gelen ünvanlar verilmektedir. Ben şimdi bu kahveyi dökeceğim. Son bir kez daha alayım. Şimdi sen beni izleme, sen soruyu soracaksın. Sen bana niye bakıyorsun sürekli?
<laughs>
Ya oraya bak, takipçilerle ya da izleyenlerle iletişimde kal. Ya da ee, ya da kitaba bak, bana bakıyorsun hep.
Ne yapıyor bu diye. Tamam.
Ha.
Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki jandarma teşkilatına ne isim verilmektedir?
Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki jandarma teşkilatı Şurta'dır. Şurta gibi bir jandarma teşkilatının olması ise iç güvenliği arttırır. Dolayısıyla merkezi otorite artar yorumlarını yapabiliriz.
Türk İslam tarihi hangi savaş ile başlamıştır?
Türk İslam tarihi Talas Savaşı ile başlar. yedi yüz elli bir yılında Abbasi ile Çin arasında yapılmıştır Talas Savaşı. Burada Orta Asya'nın Çin hakimiyetine girmesini istemeyen Karluklar Abbasilerin, yani Arapların, yani Müslümanların yanında yer almış ve bu şekilde İslam'ı kabul etmişlerdir. O yüzden Talas Savaşı ya da diğer bir adıyla Atlık Savaşı Türk İslam tarihini başlatan savaş olmuştur. Devam edelim.
Anadolu'da Türk tarihini resmen başlatan savaşın adı.
Anadolu'da Türk tarihini başlatan, resmen başlatan savaş Malazgirt Savaşı'dır. bin yetmiş bir yılında Sultan Alparslan Bizans İmparatoru olan Romen Diyojen'i mağlup etmiş ve bu şekilde süreç başlamıştır. Peki ben sana bir soru sorayım. Ee, Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonraki süreçte biliyorsun Anadolu Selçuklu Devleti gibi, Suriye Selçukluları gibi bir sürü devlet var. Bunlar içerisinde Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdar kimdir? O kadar çok değiştirdim ki zihnimde soruyu. Tamam, sorunun özeti şu. Hep hangisini sorsam diye diye en son Anadolu Selçuklu'nun en parlak dönemi.
Tamam. Anladım anladım. Alaaddin Keykubat mıydı?
Doğru. Peki Osmanlı Devleti'nde dini ve toplumsal nitelikli çıkan ilk ayaklanma.
Baba İshak mı?
Ay, o Anadolu'da çıkan ilk ayaklanma. Anadolu Selçuklu içerisinde Baba İshak çıktı. Osmanlı'da çıkan ilk ayaklanma Çelebi Mehmet döneminde. Ahmet Kaya diyor ya şarkısında. Şeyh Bedrettin'i düşün anne. İnsanları düşün.
Ha şey Bedrettin isyanı mı?
Aynen. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki güzel günlere uzanan mutlu bir Yusufçuk havalansın.
Ya ben bunları karıştırıyorum işte. Bir sürü isyan var. Hepsi farklı farklı şeylerde.
Keşke ben Ahmet Kaya'nın türküsünü çığırabilseydim ya. Hepsini de kestin. Şeyh Bedrettin'i düşün anne. İnsanları düşün. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki güzel günlere uzanan mutlu bir Yusufçuk havalansın diyor. Ahmet Kaya aslında orada annesine sesleniyor ya. Orada bahsetmiş olduğu Şeyh Bedrettin Osmanlı Devleti'nde dini ve toplumsal nitelikli ilk ayaklanmayı çıkaran kişi. Senin ilk başta söylemiş olduğun Baba İshak ise Anadolu Selçuklu Devleti içerisinde dini ve toplumsal nitelikli ilk ayaklanma.
Anadolu.
Sen bir açıklama yapıyordun az önce. İsyanlar mı karışıyor dedin.
Evet, isyanları karıştırıyorum ya.
Mesela hangi isyanları karıştırıyorsun? Baba İshak.
Bütün hepsini.
Hepsini mi? Ya işte arkadaşlar, yani eşim felsefe öğretmeni Emine. O felsefe öğretmeni olunca bana aslında karışmıyormuş gibi geliyor ama ben yıllardır hep tarihin içerisinde olduğum için bana öyle geliyor. Hiç karışmıyormuş gibi geliyor bana. <laughs> Ya çünkü ben zaten bunu anlatmakla yükümlü olduğum için. O yüzden anlayamıyorum onu. Tam olarak neyi karıştırdığını anlayabilsem sana yardımcı olacağım.
<laughs> Bütün hepsi.
Bütün isyanları. O zaman şöyle bir şey yapalım.
Ya bütün isyanları derken mesela atıyorum işte Anadolu'da çıkan diyorsun. İşte eee, merkezi şeye karşı çıkan vesaire.
Osmanlı'da çıkan. He. Eyalet isyanları, Celali isyanları, merkez isyanları, Şeyh Bedrettin isyanı, işte Baba İshak isyanı gibi. Tamam. Bunu şöyle yapalım. Bir videoyu tamamen isyanlara yoralım. Sadece orada isyanları konuşalım.
Tamam.
Baştan sona. Tamamsa devam edelim. Şu parmak neyse artık. Şu gitmedi ya bu. Ya şu neden gitmiyor? <laughs> Hadi devam edelim.
Türk İslam Devletleri'nde atların bakımı ile ilgilenen görevlinin adı.
Türk İslam devletlerinde atların bakımıyla ilgilenen kişi Emiri Ahur'dur.
Evet. Minyatür sanatı ile uğraşanlara ne isim verilir?
Minyatür sanatıyla uğraşanlara nakkaş adı verilir. Minyatür sanatı basitçe ifade etmek gerekirse iki boyutlu resim sanatıdır. Yani siz buradan mesela bir resmi çiziyor, bir resim çiziyorsunuz. En uzakta olan kişiyi en küçük çizmeniz lazım. Ama burada aslında rütbe de devreye giriyor. En uzakta olan padişah olsa bile onu en küçük çizmeniz gerekiyor ya normalde. Ama onu en büyük çiziyorsunuz rütbesine göre. Ve bununla uğraşanlara nakkaş adı veriliyor.
Evet. Rusların güneye inmesini uzun bir süre boyunca engelleyen
Altınordu Devleti. Timur tarafından yıkılmıştır. Rusların güneye inmesini engelleyen devlet Altınordu Devleti'dir. Özür dilerim, biraz erken söyledim.
Büyük Selçuklular'da Divan-ı İstifa hangi işle meşguldür?
Divan-ı istifa böyle istif istif paradan aklınıza gelsin. Mali işlerle ilgilenir. Görevlisi de müstevfidir.
Tamam.
Tamam.
Diğer sorumuz. Gazneli Mahmut sarayımın en değerli hazinesidir dediği İslam bilgini.
Gazneli Mahmud'un bu benim sarayımın en değerli hazinesi dediği kişi Biruni'dir. Nasıl oluyor bu olay, anlatayım sana. Ee, dışarıdan elçiler geliyor ve Gazneli Mahmud'un sarayı o kadar şatafatlı ki diyorlar Gazneli Mahmud'a, söyle bakalım Mahmud diyorlar, buradaki en değerli hazinen hangisidir? Şu mücevher midir, şu altın mıdır diyorlar. Hiçbiri değildir diyor Gazneli Mahmud. Sarayımın en değerli hazinesi görmüş olduğunuz bu adamdır diyor ve Biruni'yi gösteriyor. Biraz bu adamdır derken seni gösterdim kuzum ama sen benim evimin en değerli hazinesi olduğun için aslında onu kastettim.
Teşekkür ederim. Tolunoğulları Devleti'nin kurmuş olduğu ücretsiz hastanelere ne isim verilmektedir?
Tolunoğulları'nın kurduğu ücretsiz hastanelere Maristan adı verilir ve Maristanlar sosyal devlet anlayışını gösterir.
Türk tarihinde Ribat adı verilen kervansarayları kuran ilk devlet.
Şimdi ribatlar direkt olarak kervansaray değil ama kervansarayların minimal hali. Bunları ilk kuran da Karahanlılardır. Fakat hani diyoruz ya ribatlar ne işe yarar, kervansaraylar ne işe yarar? Aslında ribatlar kervansaraylara benziyor ama tam olarak birebir aynı değil. Bir kere kervansaraylardan daha düşük, daha küçük. Bunun dışında her ikisi de ticaret amaçlı kullanıyor. Tüccarların konaklama merkezi ama ribatların bazı artıları var. Mesela oradan geçen yabancı tüccarlara, gayrimüslim tüccarlara orada İslam dini öğretiliyor. Dolayısıyla bir din yayma merkezi.
Evet.
Aynı zamanda bir de yolun güvenliğini de sağlıyorlar. Güvenliğe de katkıda bulunuyor ribatlar.
Evet, çok güzel. Cam boyama sanatına ne isim verilmektedir?
Cam boyama sanatı vitraydır.
Evet.
Bu camilere falan gitmişsinizdir belki arkadaşlar küçükken. Ee, yani büyükken de gidebilirsiniz de küçükken daha akılda kalıcı oluyor onlar. Ee, bu camilerde renkli renkli boyanıyor camlar. İşte o vitray sanatıdır.
Önceden küçükken bizim öğretmenlerimiz bardaklarınızı getirin derdi. Cam boyar, yani bardakları boyardık hep.
Siz ne güzel eğitim almışsınız ya. <laughs> Biz vitrayı ben arkadaşlar yirmi yaşında falan da öğrenmişimdir muhtemelen. Ya bu benim kültürsüz olduğum anlamına da gelebilir ama ya bilmiyorum. Ya biz ilkokulda ne yapardık? Yaprak yapıştırırdık boyayıp.
Aslında öğretmenle alakalı bence.
Ondan sonra benim ilkokul öğretmenim çok iyiydi bence. Ondan sonra böyle ipi koyardık, sayfayı bastırıp ipi çekerdik, arada bir şey çıkardı.
Ya onlar da çok güzel.
Ama hiç vitray yapmadık. Ha şey yaptık, o vitray olur mu? Hani böyle bir cam var, çerçeve, onun içini boyuyoruz.
Ha, çerçeveyi boyadınız.
Sonuçta cam boyama, o da vitray yaptırmış canım öğretmenim.
Evet, evet, doğru.
<laughs> Öğretmenimin kötülenmesine izin vermem asla burada.
Doğru. Ebru. Hayır, öğretmeni kötülemiyorum canım, estağfurullah.
İnşallah görür seni de Gördes'te. <laughs> Benim yanımda. <laughs> Kız sen beni kötüledin der.
Hayır ya.
<laughs>
Celali takvimini hazırlayan astronom ve matematikçi kimdir?
Özür dilerim ama ilkokul öğretmenimi ben çok seviyorum. Gerçekten bence müthiş bir eğitimciydi. Ee, ilkokul öğretmenim ama ben öğretmen olduktan sonra bir gün denk geldik. Bende de böyle jogger bir pantolon var. Yani paçaları yukarıda. Ee, bilek açık şekilde. Ben koştur koştur hemen yanına gittim. İşte o elini öptüm. Hocam nasılsınız falan dedim. Ne yapıyorsun Zeki dedi. İyiyim hocam sağ olun, siz nasılsınız dedim. Ben seni öğretmen oldun sanıyordum. Sen zibidi olmuşsun dedi bana. <laughs> Zibidi mi dedi, berduş mu dedi, öyle bir şey dedi. Paçalarımdan dolayı. Canı sağ olsun. Canım öğretmenim çünkü.
Soruyu bir daha sorayım mı?
Evet lütfen, dinleyemedim.
Sevgili. Celali takvimini hazırlayan astronom ve matematikçi.
Celali takvimini hazırlayan astronom ve matematikçi Ömer Hayyam'dır. Aynı zamanda Ömer Hayyam rubaileriyle ünlüdür.
Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu.
Anadolu Selçuklu'nun kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. Aynı zamanda Boğazlardan vergi almayı başaran da ilk hükümdardır kendisi. Daha sonra ben Anadolu Selçuklu'nun değil bütün Selçukluların hükümdarı olacağım diye gereksiz bir gayretin içerisine girince gidiyor Suriye Selçuklu hükümdarı olan Tutuş'la savaşıyor. Orada yenilince de vefat ediyor. Günümüzde mezarı Caber Kalesi'nde. Tabi o mezar kaydırıldı IŞİD ve Suriye'deki iç savaştan dolayı. Günümüzde e, sınırlarımıza yakın olan Eşme köyünde yer alıyor mezarı.
Hmm.
Evet.
Divan-ı Hikmet isimli Türk İslam eseri.
Divan-ı Hikmet isimli Türk İslam eseri Ahmet Yesevi'ye aittir. Ahmet Yesevi, sen herhalde onu soracaktın.
Evet.
Ahmet Yesevi'ye aittir. Ahmet Yesevi bu eserinden dolayı Piri Türkistan olarak bilinmektedir. Ve ilk Türk tasavvuf eseridir aynı zamanda Divan-ı Hikmet.
Evet, sorularımız bitti.
Bitti mi? Arkadaşlar sorularımız bitmiş. Umarım sizler için de eğlenceli bir video olmuştur. Olabildiğince bilgi vermeye çalıştık sizlere. Sana bırakayım sözü.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aşkım hiç hazırlık yapmıyorsun. Yani ben bu insanlara nasıl veda edeyim? Ben bu insanlara nasıl karşılayayım? Hiç hazırlık yok. Direkt hadi aşkım video çekeceğiz diyorum. Hop geliyorum buraya. Öyle, makyaj yapmadım diyorsun. Ben aşkım makyaj yapma falan filan diyorum. Geliyorsun. Ondan sonra direkt oturuyorsun. Hiçbir hazırlık yap. De ki mesela ben böyle bir karşılama yapayım. Ama o zaman doğal olmaz.
Ama ben alışkın değilim.
Hmm, doğru. Ama ben de.
Yani sen bunu sen bunu biliyorsun. Sen hazırlık yapsan da yapmasan da nasıl başlanılır, nasıl bitirilir, işte ne söylenilir, nerede, ne şekilde lafa girilir hepsini biliyorsun ama ben buna alışkın değilim.
Ee,
Bu benim daha dördüncü videom oluyor artık.
aynen. Tamam, tebrik ederim. Doğru söylüyorsun. Özür dilerim eğer seni kırdıysam.
Hayır.
Ben seni kırma gibi bir herhangi bir gayret içerisinde girmemiştim. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.